Sıradaki konuşmacımız Swedish Research Institute in İstanbul'dan Doktor Ela Gökalp Aras. Kendisi benim doktoradan da arkadaşım olur. Evet, the floor is yours hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Ekranımı görebiliyor musunuz acaba şu anda?
Evet, görebiliyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Her şeyden önce BÜGAM'a ve değerli kurucuları Sayın Aytül Hocama ve Olgu Hocama da nazik davetleri için teşekkür ediyorum. Gün içinde sabahtan çok değerli kurum temsilcilerinin ve meslektaşlarımın, değerli hocalarımın sunumlarını da dinledim. Biraz korkuyordum aslında İbrahim Hoca'nın sunumundan sonra çok daha karamsar, şiddet ve ölümün içinde yer aldığı bir sunum yapacaktım ama çok güzel bağlandığımızı fark ettim. Beklentileriyle devam edeceğim. Ben de aslında bu beklentilerin bir şekilde paylaşımını sağlayacağım. Hatta bir anlamda bugün sabahki oturumlarda komisyondan yine komisyon temsilcisi Libor Kalat'ın da belki sunumunda eksik kalan yönü dile getirmeye çalışacağım Avrupa Birliği anlamında. Sınır güvenliği ve gözetim mekanizmaları bugün en tartışmalı konulardan biri haline geldi ve Foucault'cu bir yaklaşımla nüfus politikası bir biyopolitik nüfus politikası olarak analiz etmek de mümkün Avrupa Birliği'nin politikasını. Avrupa Birliği düzensiz göçmenler başta olmak üzere sığınma hareketlerini içine alacak şekilde sınırlarına yönelen ve istenmeyen nüfusları kontrol, gözetim ve güvenlik teknolojileriyle yönetmeyi amaçlıyor. Düzenleyici bir iktidar olarak bu anlamda görmek mümkün. Mevcut söylemleri, mevzuatı, Avrupa Sınır ve Sahil Güvenlik Ajansı Frontex hepimizin bildiği ya da Avrupa Sınır Gözetim Sistemi Eurosur gibi kurumlar mevcut operasyonları ve edimlerinin yanı sıra Avrupa Birliği'nin dışsallaştırma politikası da önemli bir strateji. Bizim açımızdan bugün sunumda Türkiye'ye odaklanmayacağım belki ama hem uzun dönemdir bir üyelik sürecinden Avrupalılaşma hem de çok önemli bir transit, hedef ve kaynak ülke olduğu için de dışsallaştırma ülkemiz açısından da çok önemli ve gündemimizin de aslında önemli bir kısmını işgal ediyor uzun zamandır. Dışsallaştırma 90'larla birlikte bu işte iltica ve göç politikaları Avrupa Birliği'nde önemli hale geliyor ve 2000'lerle birlikte aslında dışsallaştırma da geliyor. Çünkü sınır aşan bir durum ve kendi üyeleri dışında aslında işbirliklerini gerektiriyor Avrupa Birliği içinde. Çok basit anlamda kendi politika hedefleri doğrultusundaki programlarını, politikalarını, projelerini üçüncü ülkelerle işbirliğiyle hayata geçirmesi, kendi sınırlarının ötesine taşırması en temel anlamda. AB'nin kendi politikalarını bir anlamda Schengen'le belirlenen dış sınırların ötesine taşıması.
Dışsallaştırmanın hedefi göçü henüz kaynağındayken engellemek. İbrahim Hocam'ın da dediği gibi beklenen ama bir şekilde aslında politika bunları çözmeye değil yeni yeni sektörleri desteklemeye gebe. Karmaşık bir yapısı var. Ekranda görebileceğiniz gibi farklı alanlar var. Çok karmaşık ama aslında en temelde Schengen sınırlarının içinde, sınırın kendisinde ve daha sınırlara gelmeden, çünkü amaç sınırlara ulaşmadan, hatta bu başvuruları da, sığınma başvurularını da engelleyecek şekilde durdurabilmek. O yüzden gördüğünüz gibi çok kompleks bir yapı var ve bunların bir kısmı bir şekilde Türkiye'ye hem Avrupalılaşmanın üyelik sürecinin bir sonucu olarak hem de dışsallaştırılmayla aktarılıyor. Dışsallaşma boyutunda yine detaylara girmeyeceğim ama hepimizin aşina olduğu siyasal araçları var. Bölgesel diyaloglar, ikili diyaloglar var, ortak gündemler. Çok yeni bir dönemde zaten bir paktımız var. Bugün de değineceğim. Yasal araçlar var. Burada yine hepimizin aşina olduğu geri kabul anlaşmaları, vize muafiyeti. Operasyonel araçlar var ki burada Frontex, EASO ya da Eurosur karşımıza geliyor. Ve bugün yine Libor Kalat'ın bahsettiği fonlar var. Avrupa Birliği fonlarla da destekliyor bunu ve bugün de şöyle bir ifadesine denk geldim. Döviz kurları da bu kadar değişmişken 6 milyar da aslında çok olduğu gibi gerçekten kurumlar nasıl harcayacaklarını bile bilemiyorlar. Ciddi bir değişiklik oldu. 1980'lerdeki aslında Avrupa Birliği'nin 3. genişlemesiyle birlikte Kuzey Afrika'daki Akdeniz ülkeleriyle komşu olunca bir şekilde güneyden gelecek göçü aslında kontrol edebilmek adına önlemler almaya başlıyor. Bu anlamda her ne kadar komşuluk politikasından bahsedilse de aslında 1995'te Barcelona süreciyle başlıyor bu. Daha sonra yine ekranda görebileceğiniz gibi içinde birçok ülkenin, birçok bileşenin ve temelde aslında genel amacı hiç şaşmayan ama farklı stratejilerle, farklı ülkelerle ortaklıkları öngören bir yapısı var dışsallaştırma politikasının. Amsterdam Anlaşması, Tampere Konseyi, Sevilla Avrupa Konseyi, bunların ortak özelliği göç ve sınır güvenliğinin üye olmayan ülkelere dışsallaştırılması. 2010'lu dönemde Arap Baharı ile karşılaşıyoruz. Ardından Suriye iç savaşı ve kitlesel akın. 2011'de bir küresel Mobilite ve göç aracını hayata geçiriyor. Ve burada aslında çok net bir şekilde göçün durdurulmasına, geri gönderme, sınır dışılara, özellikle geri gönderme de ilk defa giriyor, odaklanmaya ve bunu da sofistike ve teknolojik önlemlerin gerekliliğinin altını çizerek yapılmasına önem veriyor. Üçüncü ülkelerle çok daha yapılandırılmış bir işbirliği öngörüyor. Ve 2015'te Valletta Zirvesi var. Bu çeper sürekli genişliyor. Yani sadece Türkiye değil, Türkiye bu büyük yapının içinde önemli, çok da önemli ülkelerden biri şüphesiz. Mesela Valletta'da ciddi anlamda 35 Afrika ülkesiyle bir aksiyon planı için bir araya geliyor. 2016 yılında mesela ortak güvenlik ve savunma politikası ve bir küresel strateji yayınlıyor. Bir önceki ortak dış ve güvenlik politikasının içinde göçten çok bahsedilmezken artık göçü, işbirliklerine, göçün durdurulmasını çok fazla duyuyoruz. Peki bunu nasıl görmek mümkün? Bize yönetimsellik, biyopolitika ve Kopenhag Okulu'nun aslında güvenlikleştirme yaklaşımı kavramları çok güzel bir yol çiziyor. Bu yeni bir şey de değil aslında. 70'lerden sonra çok istenen bir durum değil göç. Kontrol edilmeye çalışıyor özellikle 90'larla birlikte. Zaten dışsallaştırmanın araçlarını da 90'larla birlikte görüyoruz ve giderek artıyor. Sovyet bloğunun çökmesi ve buna artık düzensiz göç dışında sığınma hareketlerini de ekliyor. Güvenlikleştirmede Kopenhag Ekolü tarafından ortaya konuluyor. Bizim için çok önemli çünkü bütün bu politikanın aslında gerekçelendirdiği bir yapı söz konusu. Bir topluluğun kimliğine yönelik algılanan bir tehdide karşı savunulması gerekliliği ve bir konu bizim gündemimizde göç, özellikle düzensiz göç, bir aşırı siyasallaştırılmış bir alan haline geliyor. Göç ile ilişkilendirildiğinde sığınma, mülteci ya da düzensiz göçmenler toplumun temel karakterinde olası değişiklikler yaratacak ve güvenlikleştirme de bu anlamda aslında bir söylemsel ve siyasi süreç olarak ortaya çıkıyor. Sonuçları dikkat çekiyor. Ve güvenlikleştirme, bütün bu süreci düşünürsek son Türkiye gündemi ve özellikle son gelişmeleri, Edirne'de Pazarkule sınırı ya da Moria Yunanistan'daki kampı da düşünürsek, öncelikle üçlü bir retorik var güvenlikleştirmede. Aşırı derecede bir konuyu siyasileştiriyoruz ve ardından da güvenlikleştirilen referans nesnesinin korunması için bu dış tehditle bizim durumumuzda göçün kontrolü ya da düzensiz göç, istenmeyen nüfuslar Yetki talebi almak istiyor Avrupa Birliği ve bu bağlamda da kural dışı önlemleri alabilmesi için zaten bu gerekli. Ve hatta tehdit o kadar büyük ki bazı kural dışılıklar bile meşrulaştırılabilir. Neler oluyor peki bunlar? İdari gözetim, gözaltılar, prosedürel garantiler olmadan sınır dışı edilme, usulsüz geri itmeler ve özellikle de artık ölüm riski altına almak ve belki de şiddetin en büyük noktası. Bir iktidarda ise Foucault diyor ki egemen iktidara yeni yasaklayıcı, sınırlandırıcı olan hükümranın yaşama hakkı üzerinde söz hakkı olduğu geleneksel iktidar modeline yeni bir alternatif oluşturuyoruz. Şimdi bir yandan güvenlikleştirilmede bir tehdit olması gerek ama tehdide baktığımızda görüyorsunuz düzensiz göç ve de zorunlu göçü hepsini bir araya aldığımızda aslında Avrupa Birliği üye ülkeleri için sayısal anlamda gerçekten ikna edici bir noktada değil bu tehdidin büyüklüğü. Ama güvenlikleştirmeyle ve biyoiktidarla ya da biyopolitikayla Avrupa Birliği'nin yürüttüğünü savunduğum yaşamı düzenleyici bir teknoloji olarak devreye gidiyor. Aslında bir yandan korumak istediği Schengen sınırları içinde Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği vatandaşları, onun dışında da aslında sayı çok büyük olmamakla birlikte de bir şekilde meşruiyetini aldığı işte operasyonlar, Frontex, Eurosur gibi bütün bu operasyonların gerekçelendirilmesi yapıyor. Yaşamı düzenleyici bir iktidar diyor ve Kopenhag Okulu'nun burada toplum olarak adlandırıldığı, korumaya çalıştığı Foucault için biyopolitikanın yönetmeye çalıştığı nüfus, yani AB nüfusu, Schengen sınırları içinde kalan. Fakat burada biraz ölümlere odaklandığımızda nüfus biyopolitikasında egemen iktidardan biyoiktidara geçişte egemen iktidar öldürme ya da hayatta bırakma hakkını, yaşatma ya da ölüme bırakma hakkına dönüştürüyor. Biyoiktidar düzensiz transit göçmenler için Schengen alanı içindeki nüfus için güvenlik tehdidi oluşturulduğundan kontrol edilmeli ve tehlike olarak da bertaraf edilmeli ve bu da topraklara gelmeden yapılmalı. Sabah Aysel Hocam'ın sunumunda da aslında konuşmasında da değindiği, bunu yaparken kullandığı yaşam süresini uzatmayı ve yaşamı iyileştirmeyi hedef alan biyoiktidarın karanlık yüzü aslında ırkçılık. Bir yandan duvarlar inşa edilirken ırkçılıkla bu sınırlardan kimlerin girip kimlerin giremeyeceği, çünkü bu sınırlar aslında yarı geçirgen, bazıları için geçilebilir, bazıları için geçilmez. Kimlerin durdurulması, kimin içeride, kimin dışarıda kalacağı ve Kimlerin yaşaması ve kimlerin ölmesine izin verilebileceği ya da göz yumulabileceğini görüyoruz. Bir yandan da biz ve öteki, normal vatandaşlar, düzensiz göçmenler gibi bir ayrım yaratılıyor. Ve burada sadece öldürme yetkisinden değil, aslında Lampedusa'da bir anda işte 500 yolcusuyla birlikte bütün bu gözetim araçlarına rağmen görünmez kılınan gemiler ya da çok yakın bir tarihte Edirne'de, Pazarkule'de sınırda gördüğümüz göçmenlere yönelik aşırı şiddetin bir anda aslında görünmez oluşu gibi. Çünkü yetki geldi artık, bir tehdit var ve bazı durumlarda da gerçekten bazı haklar ihlal edilebilir. Böyle bir savunusu var. Yine İbrahim Hocam'ın değindiği çok önemli bir konu var. Biyopolitikayı sadece sınır için de kullanmıyoruz. Aslında Stefan Elbe 2005 yılında hastalıklar için, HIV için de kullanıyor bunu. O yüzden COVID için de çok geçerli. Çünkü Edirne'de de bir anda sınırda bu yıl 27 Şubat'la 27 Mart arasında sınırdaki insanlar bir anda Covid gerekçesiyle apar topar taşındı ve karantina sürecine girdiler. Elbe'nin dediği HIV de çok önemli bir ulusal tehdit. Burada da bir yine içeridekiler, dışarıdakiler ve anormaller ayrımı var. Homoseksüeller, hemofili hastaları, eroin kullanıcıları ve Haitililer olarak ilk etapta HIV taşıyıcılarını hani sınıflayan, daha sonra da Afrikalılar ve sürekli mobil olma sebebiyle askerler de buna dahil oluyor. Ki bu da tam aslında İbrahim Hoca'nın işaret ettiği noktaya getiriyor bize. İbrahim Hoca yine kamplardan bahsetti. Bu duvarlar örülürken yine ekranda görüyorsunuz kara duvarları, deniz duvarları ve tabii sanal duvarları var. Avrupa Birliği'nin Schengen sistemiyle, işte Eurodac parmak izi sistemiyle daha topraklarını terk etmeden görünür kılma ve hareketlerini kontrol edebilme çabası bu istenmeyen nüfusun. Bir yandan da kamplarla karşılaşıyoruz. Kamplar konusunda Avrupa Birliği destekli olması tabii ki birazcık ironik olsa da şu anda benim de görev yaptığım Horizon 2020 projesi, Respond projesinde bizim en önemli bulgularımızdan biri şu oldu. İsveç, Avusturya, Almanya gibi bir anlamda göç politikaları son derece oturmuş ülkelerde bile son derece kısıtlayıcı merkezi yapılar var. Sınıra girmeden bunlar aslında kabul merkezleri olarak geçiyor ve bir anlamda daha iyi hizmet alınacağı, işte sığınma sistemlerine daha etkili giriş sağlanabileceği düşünse de ki burada EASO, Frontex, Europol gibi Avrupa Birliği birimleri de var.
Ya da aynı şekilde Polonya'da sınırda bu tür yapıları kuruyor. Ya da bunun oturmuş hali aslında Yunanistan'da uygulanan ve İtalya'da uygulanan hotspotlar dediğimiz bu bekleme merkezleri. Bu nüfuslar burada tutuluyor ve belki sonda söyleyeceğim ama artık bu modelin MENA'da özellikle topraklara gelmeden kamplaşma ile çok daha yaygın kullanılacağını gördük. Bunun altyapısı hazır ve yeni PAK da Avrupa Birliği'nde geri dönüşlere ve bu yapılara odaklanıyor aslında. Tehlikenin büyüklüğü o kadar büyük olmasa da Avrupa Birliği duvarlar inşa etmeye devam ediyor. Bu duvarlar Berlin Duvarı sonrasında ideolojik değil belki ama güvenlikleştirme temeli altında çok farklı aktörlerin yer aldığı duvarlar. Ve fiziksel duvarlardan ziyade aslında akıllı sınır yönetimleri, insansız hava araçları, dronlar, henüz kaynak ülkeden çıktığı an takip edilen göçmenler buradaki hedef aslında. Avrupa Birliği de bir anlamda şunu söylüyor: duvarları onaylamıyoruz çok fazla ama mesela Macaristan, Hırvatistan ve Sırbistan için güvenlik duvarına destek istediği zaman çitleri, duvarları desteklemiyoruz ama sınır yönetimini destekliyoruz, gözetim yöntemleri olarak desteklenebilir diye de gayet açık bir şekilde ifade ediyor. Bir yandan bugünkü sunumda da dinledik. Evet, çok ciddi anlamda 6 milyon euroluk bir destek gelirken, milyar euroluk. Bir yandan da kara duvarları, deniz duvarları ve sanal duvarlar inşa ediliyor. Bu şu andaki yansıda gördüğünüzde aslında 90'lardan itibaren yükselen kara duvarları. Deniz duvarlarını az önce gösterdim. Sanal duvarlar ise büyük datanın gizlendiği alan. Frontex ve Eurosur bütçesinin de son derece büyüdüğünü görüyoruz. Yani Avrupa Birliği sunumlarında Türkiye'ye destekler görünürken aslında bu rakamın en çok nelere gittiğini göremiyoruz. O yüzden eleştirel bir bakış açısı mümkün diye biyo iktidarı kullanabiliyoruz. Frontex bir arama kurtarma birimi değil. Kesinlikle AB üyelerine düzensiz göçle daha etkili mücadele verebilmeleri için destek veren bir yapı. Hesap vermiyor, koordinatör olmadığı için ve çok aktörlü bir operasyon yapısında olduğu için yaptıklarının hesabını vermemekle birlikte 2014 yılında geri dönüşlerle ilgili bir proje başlatılıyor göçmenlerin hak ihlallerine rağmen. Bunun sonunda rapor diyor ki zorunlu geri dönüşler doğaları gereği temel haklarını ihlal etme potansiyeline sahip.
Frontex'in işbirliği çalışmaları da dışsallaştırmayla birlikte şu anda üye olmayan, AB üyesi olmayan, Türkiye'nin de içinde bulunduğu 18 ülkeye genişlemiş durumda. Ölüm siyasetinin bir de panoptikonu ya da benoptikonu diyelim, Eurosur var. Burada da panoptikondan hareketle AB güvenliği için bir şekilde biyo iktidarın teknolojik gözü. Çünkü gözetim sistemi ve onun da bütçesi oldukça fazla büyüyor. Bir de büyüyen İbrahim Hoca'nın altını çizdiği göçmen kaçakçıları dışında aslında çok ciddi bir rakam bu duvarlara ve bu duvarların aslında işletilmesi ve aplikasyonlara yükleniyor ve bunun kullanıcıları herkes. Yani alan çalışmasında mesela göçmen kaçakçısının elinde bana paylaştığı aplikasyonu sahil güvenlik de aynı şeyi takip ediyor. Bu aplikasyonun yaratılması, rüzgarın yönü, rüzgarın biçimi, deniz hangi derecedeyse çıkabilecek. Bunları yaptığı bir sürü yazılımdan bahsediyoruz bu akıllı sistemler ve Türkiye'de de mesela yeni güvenlik duvarında TOKİ gibi yapılar var ve bunlar gerçekten çok büyük yapılar. Yani işte Thales gibi, Leonardo, Airbus gibi bütün bu duvarların aslında arkasında büyüyen bir gözetim ve güvenlik sistemi var ve çok ciddi rakamlar aktarılıyor. Kara duvarları için 1 milyon, 1 milyar euro totalde, deniz duvarları için, sanal duvarlar için çok ciddi rakamlar aktarılıyor ve Avrupa Birliği'nin entegre sınır yönetiminde 8 milyar euroluk bir rakam ki buna şeyden bahsetmiyoruz. Türkiye gibi ülkelere katılım öncesi mali ortaklık, üyelik süreci ya da dışsallaştırmayla aktarılan fonlar değil. Peki sonuç ne oluyor? Sonuç yine İbrahim Hoca'nın değindiği umutsuzlukla ilişkili, şiddetle ilişkili ve gördüğünüz gibi bugün aslında bütün bu söyleme rağmen Avrupa Birliği en ölümcül sınırlara sahip. Amerika sınırlarından daha bile fazla. Baktığımız zaman özellikle Akdeniz'in en ölümcül sınırlar olduğunu görüyoruz. Ve bunun içinde de özellikle Türkiye ile yine dışsallaştırma politikası kapsamında AB-Türkiye mutabakatını takiben sayılar düşmekle birlikte aslında bunun rotasal bir değişim yarattığını da görüyoruz. Bütün bunlar olurken Edirne'deki bir görüşmeyi hatırlamak istedim ben. Respond projesinde çok fazla yeni raporumuz var. Hepsine ulaşabilirsiniz ama bütün bunlar, bütün bu paralar aktarılırken şunu gördüm. 2013'te yaptığım görüşmedeki Edirne'nin durumuyla aslında bir değişiklik yok. Çok benzer şeyler yaşandı.
Muhtarlardan biriyle görüşmüştüm sınırda ve burada sizin de görebileceğiniz gibi ceset taşımanın gündelik hayatının bir parçası olduğunu ifade ediyordu 2013'te. Ve biz çok benzer bir tabloyu bu yıl Şubat ayı ve Mart ayı içinde görebildik. Dolayısıyla söylemle işte livelihood programlar, yapılanlar dışında paranın aktarıldığı ve gerekçelendirdiği başka bir yapı da var. Çok yeni bir dönemde de 23 Eylül'de de Avrupa Birliği yeni Göç ve İltica Paktı'nı Birleşmiş Milletler'den sonra açıkladı. Kısaca diyor ki bu sistem çalışmıyor. Yeni bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Çok fazla kişi ölüyor. Bunun önüne geçmek gerekli. Bütün dokümanlarında dediği gibi kaçakçılarla mücadele etmek gerekli. Peki sonunda ne yapıyor? Duvarlar yükselmeye devam ediyor. Çünkü özetle aslında dış sınırlardan tüm girişlere bir ön kontrol getiriyor. Bu tam da bizim Respond projesinde bulduğumuz ulusal düzeydeki aslında uygulamaların devamı gibi. Zaten Dublin olduğu için sınırına geldi, sınırdan geçirmiyorsun o kamplarda, istisna halinin çok olduğu kamplarda onları tutarken hangi ülke sorumlu ona karar vermeye çalışıyor. Ve diyor ki dayanışma çok önemli ama ne için dayanışma? Sen Yunanistan ya da İtalya gibi sınırda bir ülke değilsen de maddi olarak ya da teknik olarak kapasite anlamında desteklemelisin bu süreci diyor. Ve üye ülkelerin de bir arada bir Avrupa Geri Dönüş Koordinatörlüğü üzerinden hareket etmesini öngörüyor. Dolayısıyla aslında söylemle edim arasında çok ciddi bir fark var ve bir şekilde günlük yaşamda çok telaffuz etmediğimiz bu rakamların aktarıldığı bir alan da var. Peki sonuç olarak, son söz olarak neler denilebilir? Avrupa Birliği sınırlarında düzensiz göçmen ile zorunlu göçmen ayrımı artık çok fazla yok. Sınıra geldiğinde istenmeyen yapı ve bir şekilde paramiliter personel ve ekipmanla karşılanıyor. Yükselen duvarlar daha sofistike, daha destekli. Güvenlik sektörü parlayan yıldız, kaçakçılar kadar çok ciddi rakamlar aktarılıyor. Dışsallaştırma politikasının sonuçlarını artık talihsiz ve başka coğrafyalardan kaynaklanan savaş ve çatışmaların sonuçları olarak görmek de pek mümkün değil. Çünkü öngörülebilen, hesaplanabilen ölümler ve aslında ölmeye bırakılanlar. Dışsallaştırma politikasının uygulandığı Türkiye gibi ülkeler belki biraz şaşırttı, beklenmeyen politika sonucu bizim de çok net şahit olduğumuz artık Türkiye içinde çok ciddi bir politika aracı, pazarlık aracı. Edirne'de sınırları açarak çok ciddi bir kozunu Türkiye kendi dış politikası adına kaybetti. Çünkü gerisin geriye çok ciddi şiddetle karşılanan ve bir şekilde ölüme bırakılan o insanlar geri döndüler kendi yerlerine. Dediğim gibi Covid etkisiyle de. Ciddi anlamda rotaların değiştiğini görüyoruz. Bu o kadar fazla yaşanıyor ki yeni ne söylenebilir bilmiyorum. Ben doktora tezime başladığımda sadece İzmir olacaktı alan çalışmam ama İzmir'de sayılar çok düştüğü için Edirne'yi dahil ettim. Doktora tezini bitirmeden sayılar tekrar İzmir'e kaydı. Bugün de şimdi Doğu Akdeniz'den Orta Akdeniz'e ya da Batı Akdeniz'e kayan rotalar gibi. Çünkü tezi kitaplaştırdığımda herhalde adını vermem gereken şey su yolunu bulur. Çünkü bu yeni sektörlerle birlikte bu duvarlar şiddeti ve aslında yeni aracı aktörleri de ortaya çıkartıyor. Avrupa Birliği de kendini ciddi bir krize sokuyor. Çünkü informal yapılarla kendi müktesebatına, kendi kurumlarına, mesela Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki mutabakat ulusal bir anlaşma, uluslararası bir anlaşma mı değil mi? Parlamentonun onayı alınmadı. Bir şekilde yıllar içinde biriktirdiği kendi süreçlerine de aslında meydan okuyor ve ulusal anlamda bir yükseliş var. Ulusal devletlerin güçlenmesi Avrupa Birliği'nin o supranational yapısının karşısında. Ve kamplar bir kere daha önem taşıyor. Offshore processing denilen Avustralya'nın izlediği gibi artık hani bırakın kendi sınırlarına gelmeyi, özellikle MENA, Kuzey Afrika ve Orta Doğu bölgesi için yerinde tutabilecek kampların inşası ve paranın buraya aktarılması ve bunu çok destekleyen Avrupa Birliği ülkeleri var. Çok fazla rapor yayınladık. Bizim Respond projesinde 11 ülke, 14 ortakla temsil edildi. Sınır, koruma, kabul, entegrasyon ve tespit ettiğimiz her ülkede en demokratik görünen, haklar anlamında en reformist görülen İsveç gibi ülkelerde bile ciddi hak ihlalleri ve değişimler söz konusu. Belki bundan sonra ölüm siyasetinin mevcut insani söylemlerle, Agamben'in ya da Mbembe'nin dediği gibi nekropolitik belki de söylemlerle daha ne kadar sürdürülebileceği, mikro düzeyde göçmenler için bu politikaların doğurduğu sonuçlar ve AB nüfus biyopolitikasının nasıl bir yöne doğru değişeceği ve değişmesi gerektiğini konuşmak gerekiyor. Entegrasyon son derece önemli ama Avrupa'nın yeni paktı gibi yeni bir söylem getirmeyen ve eskiyi yeniden mevcut aktörlerle, yenileriyle gerekçelendiren pek de dürüst olmayan bir yapı. Ben de buradan okuyabiliriz diye bir öneri sunmak istedim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ela Hocam.